Hayat seni seviyor, gerçekten seviyor. Eğer kendini sevmezsen, kendine oluşturduğun duvarlardan ötürü hayatın sana iyi şeyler getirmesi gerçekten zordur. Her hastalık bizler için öğrenilmesi gereken bir derstir. Lütfen bu hastalıktan kurtulmak istiyorum diye şikayetçi olmayın. Bu sözleriniz istediğiniz o iyileşmeyi ya da öğrenmen gereken dersi öğrenmeni sağlamayacak. Zaman suç bulma ya da kendine yeni dert oluşturma zamanı değil. Sadece ihtiyacımız olan şeylere bakıyoruz. Bu olay hayatımızı ve bedenimizi bütün yapmak ve iyileştirmek için bir fırsat. Bunu başarmak için ihtiyacın olan her şeyin içinde olduğunu biliyorum. Bir kere süreci anladığınızda hayatınızda değişiklik yapmayla ilgili bilinçli bir karar verebilir hale gelirsiniz. Bu aslında çok heyecan verici bir süreç ve hayatınızın en önemli maceralarından birisi. Ben her birinizde bir bilgelik merkezinin olduğunu düşünüyorum. Ve hayatınızda pozitif değişiklik yaptığınızda ihtiyacınız olan şeyleri kendimize çekeriz. Örneğin siz beni ve bu videoyu keşfettiniz. Bu zaten iyileşme sürecine başladığınızı gösterir. İçinde bir şeyler değişti ve iyileşme süreci başlamış oldu. Kendine ben zaten iyileşme sürecine başladım da demiş olabilirsin. Bedenimiz hayatımızdaki her şey gibi içsel düşüncelerimizi ve inançlarımızın yansımasıdır. Eğer dinlenmeye vakit ayırırsanız bedeniniz size konuşur. Her bir hücre, aklına gelen her düşünce, konuştuğun her kelime için cevap verir. Düşünmenin ve konuşmanın sürekliliği durumunda vücut davranış, duruş, konfor ya da hastalık üretir. Sürekli surat asan birisi neşeli ve sevecen düşünceler üretemiyordur. Yaşlı insanların yüzleri hayat boyu süren içsel diyaloğu gösterir. Yaşlandığında nasıl görüneceksin? Bence hayatımızın her bir alanında tamamıyla sağlıklı ve doygun olmak bizim doğuştan hakkımız. Ben senin bu doğuştan gelen hakkını almana yardım etmek istiyorum. Şimdi size tavsiye edeceğim bazı şeyler çok basit gibi görünebilir ama bu fikirler çok kez denendi ve gerçekten başarılı oldu. Gerçekten işe yarıyorlar. Doktor veya başka bir sağlık uzmanından aldığınız önerilerin yanında lütfen bu önerileri de uygulayın. Her ikisi de size yardımcı olacaktır. Güzel ve derin bir nefes alın. Eğer mümkünse bu videoyu dinlerken kendini rahat bir konuma al. Bu fikirlerin seni temizlemesine izin ver.
Sadece kabul ettiğin fikirler senin için doğru olanlardır. Amacını anlayıp anlamaman ya da şu anda anlamlandıramaman önemli değil. Bu videoyu tekrar tekrar dinlemek için kendine izin ver. Kelimeleri dinlemiyor olsan bile bilinçaltın ihtiyacın olanı alacaktır. Bence bütün hastalıkları kişi kendisi oluşturur. Ben bu hastalığı geçirmek istiyorum der gibi değil. Ama biz bu hastalığın büyüyüp yaygınlaşabileceği mental bir atmosfer oluşturuyoruz. İçsel mental haberleşmeler vücudumuzdaki bütün hücrelere cevap verir. Bir doktor arkadaşımdan eğer cerrah bir hastaya operasyon yapıyorsa ve bu operasyon hastaya yardım etmeyecekse veya hastalığın kaynağını etkilemiyorsa cerrahın yaptığı sadece hastanın farklı bir hastalık üretene kadar zamanını kazanmaktır dediğini duymuştum. Semptomları tedavi etmekten fazlasına ihtiyacımız var. Hastalığın nedenlerini yok etmeliyiz. Bunun için de kendi içimize hastalığın başlangıcına geri dönmemiz gerekiyor. Bence yaşadığımız her bir tecrübeden %100 biz sorumluyuz. En iyisi ya da en kötüsü fark etmez. Biz tecrübelerimizi düşündüğümüz fikirler ve söylediğimiz kelimelerle oluştururuz. Evrenin yaptığı sadece bizim içsel konuşmamızı desteklemektir. Bilinçaltımız biz neye inanmayı seçtiysek onu doğru kabul eder ya da tam tersi. Her ikisi de kendi hayatım hakkında düşündüklerim benim için doğru olur anlamına gelir. Kendin hakkında veya hayatında düşündüğün şey senin için doğru olur ve ne düşüneceğimiz konusunda sayısız tercih hakkımız var. Çok küçükken etrafımızda yetişkinlerin tepkilerinden kendimiz ve hayat hakkında nasıl düşüneceğimizi öğrendik. Bu kendimiz ve hayat hakkında bir şeyler öğrenmenin bir yoludur. Eğer korkmuş insanlarla ya da çok mutsuz insanlarla yaşamışsan kendin ve hayat hakkında çok fazla negatif şey öğrenmiş olacaksın. Onlara hala inanıyor olabilirsin. Fakat bunu ailelerimizi suçlamak için söylemiyorum. Hepimiz kurbanın kurbanıyız ve onlar da kesinlikle bilmedikleri şeyleri bize öğretemezlerdi. Eğer annen kendini sevmeyi bilmiyorsa, baban kibar olmayı bilmiyorsa o zaman onlara sana bu özellikleri öğretmesini bekleyemeyiz. Ailen çocukken öğretilenin en iyisini sana öğretmeye çalışır. Ben ayrıca ailelerimizi bizim seçtiğimizi düşünüyorum. Her birimiz bu evrende belirli bir zaman ve bir yerde dünyaya geldik.
Ben bizim buraya gelmek için seçildiğimizi, ruhsal evrim yolumuzda ilerleyebilmek için gerekli dersimizi öğrenmemiz için geldiğimizi düşünüyorum. Cinsiyetimizi, rengimizi, ülkemizi seçip sonrasında çevremizdekilere, ailelere bakıp bize uygun olan aileleri bulup dünyaya geliyoruz. Büyürken parmağımızı ailemize doğru uzatıp mırıldanırız. Bana bunu sen yaptın. Aslında onlar bizim üstünde çalıştığımız şey için en mükemmel olanlardı. Çocukken inanç sistemimizi öğrenip hayatımız boyunca inançlarımız ile örtüşen tecrübeler ediniyoruz. Şöyle bir hayatı gözden geçir ve ne sıklıkla aynı tecrübeleri yaşamışsın. Bence bu tecrübeleri tekrar tekrar sen oluşturmuşsun. Çünkü bunlar senin kendi hakkında doğru düşündüğün ya da bildiğin şeylerle alakalı. Ne kadar süredir problemimiz olduğu önemli değil ya da problemin ne kadar büyük olduğu. Gücün etkisi her zaman bulunduğumuz anadır. Hayatın boyunca şu ana kadar tecrübe ettiğin şeyler geçmişteki kendi fikirlerin ve inançların tarafından oluşturuldu. Ama şu anda neye inanmayı, neye düşünmeyi tercih ediyorsan bu geleceğini oluşturmaktadır. İçsel konuşmamız yarını, sonraki haftayı, sonraki ayı ve sonraki yılı oluşturur. Şu anda ne düşündüğüne dikkat et. Bu düşüncenin senin geleceğini oluşturmasını ister misin? Düşündüğün şey olumlu mu olumsuz mu? Dikkat et ve farkında ol. Kimsenin kendini suçlamasını çalışmıyorum ya da kimseye hatalı demiyorum. Ben içinizde neler olup bittiğini anlamanızı sağlıyorum. Yaşadığınız hastalıklar tamamıyla aklınızdan geçen şeyler ile ilgilidir. Biz vücudumuzu sadece hasta olduğumuzda veya ağrı hissettiğimizde fark edebiliyoruz. Eğer içimizde neler olup bittiğini bilmiyorsak kendimizi nasıl değiştirebiliriz? Problem ne olursa olsun savaştığımız şey nihayetinde bir düşüncedir ve düşünceler değişebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.